Merhaba sevgili balıklar. Bugün yakın çevrenizle aranızda son derece hoş bir uyum oluşabilir. Beklentilerinizi yerine getirmek için her zamankinden çok çaba gösterecek bu kişiler size oldukça hoş sürprizlerle de gelebilirler. Bugün 18 Kasım 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay güne özgür ve idealist enerjiler veriyor. Sosyal ve toplumsal konularda daha fazla ilgilenebiliriz. Sabah saatlerinde ay, terazi burcundaki Venüs ile üçgen açı yapacak. Özel ve sosyal ilişkilerde başarılı olabileceğimiz yaratıcı enerjiler altında olacağız. Arkadaşlıklar, ekip çalışmaları, grup faaliyetleri ve sanatsal organizasyonlarda yer alabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Koç burcundaki Uranüs ile uyumlu görünüm yapacak. Bireysel ve özgür enerjiler farklı ve orijinal kavramlara ilgimizi arttırabilir. Bilim, teknoloji, astronomi ile ilgili bilgiler alabiliriz. Beklenmedik ani gelişmeler akşam planlarımızı da değiştirebilir. Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.